First step foot upon the moon, July nineteen sixty-nine A D.
seven Zone.
It came in peace for all mankind. It has the, the crew members' signatures, and it has the, the crew members' signatures and signature of the President of the United States and the signature of the President of the United States
N A S A N I N A Y Y A L A N I final B O L U M U.
Herkese merhabalar. Bu videoda NASA'nın Ay Yalanı videoları serisinin final bölümünü izleyeceksiniz.
and the signature of the President of the United States.
Önceki videoları izlediyseniz sizlere NASA'nın yıllarca bizi nasıl kandırdığına ilişkin bazı ipuçları yakaladığımı ve analizler sonucunda aslında mümkün olmayan şeylerin bizlere bir senaryo eşliğinde sunulduğunu örnekleriyle anlatmaya çalışmıştım. Haydi başlayalım o zaman. Kapitalist düzen bizlere her gün bir şeyler satmaya çalışır. Sattığı şeyler ise sigara gibi bir alışkanlıktan tutun da aslında hiç ihtiyacımız olmayan ürün ve fikirler olabilir. İşte bu oyun kurucular, yani üst akıl dediğimiz kapitalist oluşum, spekülasyonlar yaparak insanların aklına bazı truva atlarını yerleştirir. Spekülasyon onların işidir ve bu yolla beslenirler. Videomuzla ilgili konuşacak olursak, önce kendine bir rakip veya düşman yarat, sonra onunla rekabete girermiş gibi yap, yani kutup oluştur, sonra da kendine hayran ve karşıt görüşlü grupları yönet. İstediğini yaptır. Nasıl mı? Önceden anlaşarak karşına Rusya gibi bir düşman yarat, onunla rekabete gir, yaptığın spekülasyona zemin hazırla ve kurduğun senaryoyu yönet. Tabii yönetirken de sana itaat eden grup tarafından yönetiliyorsun. Özetle Rusya ile Amerika soğuk savaşa girişirler. Öncesinde füzelerle ve atom bombalarıyla boy ölçüşürler. Tabii parantez içinde füze ve atom bombası göstererek diğer ülkelere de gözdağı vermiş olurlar. Sonrasında ise başka devletlerin yap- yapamayacağı bir proje üzerinde bir dönem çalışırlar. Hoş, kendileri de yapamadılar ki zaten. Yani uzay. Bu yarışa bir galip bir de mağlup gerekiyor. İşte ay yalanı böyle ortaya çıkıyor. Bu sayede insanlar aslında belki de hiç olmayan şeylere inanıp Amerika ne derse ona ve konuya ilişkin sözcüsü NASA'ya itaat edeceklerdi.
You uh, pull out some of my cable for me, please?
Uzay ve evren bildiğiniz gibi yıllardır yok satan bir piyasa. Artık bu piyasanın değer hacmini siz hayal edin, siz hayal kurun. Ne kadar kazanıyorlar, neler yapıyorlar. Tahminlerinizi bekliyorum. Yorumlara yazarsınız artık. Bu ön bilgilendirmenin ardından gelelim yalan ve kandırmacalara.
bin dokuz yüz altmış dokuz yılında dünyanın güneş etrafında döndüğü ve ayın da dünya ile birlikte olduğuna inanıyorlardı.
Houston, how close are you able to get things
Yani güneşin etrafında dönen bir dünya, bu dünya ile beraber dönen bir ay.
in focus?
Komik değil mi?
This is Houston.
elli yıl sonra,
We can see Buzz's right hand uh, is somewhat out of focus.
elli yıl geçtikten sonra da bu hesap tutmayınca, parantez içinde uyanış başlayınca <laughs> güneşi de döndürmek zorunda kaldılar.
Uh, uh, I'd say we were focusing down to probably, oh, about a uh, eight inches to a foot behind the position of his hand when he was pulling out the cable.
NASA'nın kendi YouTube sayfasında yayınladığı ve izlediğiniz bu videodaki en büyük saçmalık ve yalan, en büyük yalan iletişimdir arkadaşlar. Pek çoğumuz senkronizasyon kelimesini duymuşsunuzdur. Bugün dahi canlı yayınlarda ses ve video aynı zamanda gidip gelemiyor.
Okay, whatever temperature looking.
Nasıl mı?
Temperature of the camera is showing oh.
Yani önce ses gidiyor, sonra video gidiyor. Ya da önce video gidiyor, sonra ses geliyor gibi. Senkronizasyon böyle bir şey oluyor. Böyle bir durum varken o dönemde senkronizasyonu nasıl yapabildiniz?
I'm a little cool. I think I'll uh, take
Ay'a gitmediyseniz kolay tabii ki. Günümüzde canlı yayın yaparken video ve sesi senkron hale getirebilmek için yapılan yayın senkron cihazından geçirilerek kayda alınıp yayına sonradan verilmektedir. İşte bu yüzden biz ses gecikmelerini ve yayını birlikte senkron bir halde duyuyoruz.
I'm on intermediate now, Houston.
E tabi NASA'da işi biraz daha ilerletip bir de <laughs> Beyaz Saray'dan başkanı telefonuna bağlayıp üçlü senkron yaparak işin suyunu çıkarmıştır arkadaşlar.
I show uh, point seven eight, oh five, seven eight. Houston, roger that.
Ayrıca e, dönemin görüntü teknolojisini araştıracak olursanız canlı yayın yapabilmek için hangi teçhizatlara sahip olabilmemiz gerektiğini görebilirsiniz.
And we'll probably need a little uh,
Yani kocaman kameralar, tabii ki siyah beyaz, bu kameraları çalıştıran güç kaynakları, kameradan yayını ileten cihaza giden kablolar, yayını gönderen cihazın güç kaynağı, bu cihazın çıkış yapabilmesi için uygun bir frekans ve anten, oho bitmiyor.
distance back location. Elevator coming.
Aynı zamanda sesi <laughs> yönlendirebilmek için de kablolar ve mikrofonlar. Birden fazla mikrofona ihtiyaç varsa bir de mikser gerekiyor arkadaşlar. Kısacası yayın yapabilmek için bir stüdyo kurmak gerekiyor. Bitmedi. Karşıdan gelen sesi alabilmek için de bir alıcı ve bu alıcıdan iletilen sesin iletileceği yere göre kablolar ve kulaklık lazım.
And yeah, let's uh, let's look at minus um, five foot. Getting ready to arm.
Bakın bakalım mekikten astronotlara veya canlı yayın kamerasına giden kablolar veya mekikte yayını gönderip alabilecek durumda anten var mı?
Right.
Yok değil mi? Var diyenleri duyar gibiyim. Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Hoş. Bu yayın için o dönemde telsiz frekansı kullanılmış ama öyle bir açıklama var.
One over here, I never see uh, any sort of probe for a tip.
Çok da inandırıcı değil arkadaşlar.
My probe for a tip.
Şimdi e, o dönemde telsiz yayınına bunu aldıysanız vallahi nasıl diyeyim size?
I got plenty of cable. You got plenty?
Yani öyle bir anten gerekiyor ki size.
A little more.
yetmiş seksen metrelik bir anten lazım ki Ay'a kuracaksın, Ay'dan yayını göndereceksin. Yani tabirle basıyorlar yayını ya.
Okay, I think I got
Yayını Ay'dan basacaksın. Dünyaya gelecek. Dünyada da bu yayını karşılayabilmek için böyle devasa bir anten gerekiyor.
Finding it interesting at the bottom of this uh, little crater here.
Ayın mesafesine bakın, yayına bakın arkadaşlar.
It maybe, uh,
Kaldı ki günümüzde bildiğiniz gibi karasal yayınlarda telsizle konuşmaya kalktığımızda maksimum yüz elli mil gibi bir mesafeye ulaşabiliyoruz.
Now keep going. We got we got a lot more. Take a little longer to put on here.
Denizciler bunu çok iyi bilirler. Tabii ki e, denizcilerle sınırlı değil. Karasal yayınlarda e, bu telsiz konuşmalarını aktarmak için de röle istasyonları bulunuyor. Hop, röle istasyonu aktardı, bir yüz elli mil daha kazandık. Tabii bu yüz elli mil de öyle hemen alınacak bir şey değil. Hava koşullarına göre değişiyor. Hava bulutluysa, yağmurluysa, nem varsa bu yüz elli mil daralarak aşağılara doğru çekiliyor. Tabii şimdi dünya ile arası, ay arasında <laughs> üç yüz seksen dört bin dört yüz kilometre arkadaşlar.
Forward minus the left strut is landing gear
Yani az buz değil, üç yüz seksen dört bin dört yüz kilometre. Bu kadar yayını oraya basabilmek için varın gelin siz düşünün ne gerekiyor, nasıl yapılması gerekiyor.
to your left. forty, fifty feet. Why don't you turn around and let uh,
Yani bu kocaman bir yalandır ve kısacası imkansızdır.
let them get a view from there and um, see what the field of view looks like.
Diyelim ki az önce anlattıklarımı gerçekleştirdiniz.
You're backing into the cable.
Yani canlı yayını yapabildiniz.
Okay.
Peki senkron nasıl oldu? <laughs> Komik değil mi?
I turn, turn around to your right. You better.
Az önce anlattıklarımı biraz toparlayacak olursak bunun bugünün koşullarında bile çok zor olduğunu düşünebilirsiniz arkadaşlar.
I don't want to go into the cloud electric That's right, yeah. I just leave it. All right, let it settle down.
Yani sene bin dokuz yüz altmış dokuz böyle bir senkron yapılıyor. Aydan dünyaya, dünyadan aya, hop babam, de babam, ye babam. Herkes de bunlara inanıyor. Ondan sonra da başkan da Beyaz Saray'dan katılıyor.
All right, Houston, field of view uh, going to be?
Telefonla.
Got uh, the Mesa flying.
Telefonla katılıyor tabii. Onu da önceki videolarda göstermiştim. Başkanımız oradan ta Ay'a kadar konuşuyor, konuşuyor, bir şeyler söylüyor, teşekkürler ediyor.
Uh, A L, this is Houston, but the field of view is okay.
Oradan selam çakıyorlar başkana falan filan.
He'd like you to aim it a little bit more to your right, over.
Kamerayla aynı anda senkron bir şekilde gidiyor, geliyor. Arkadaşlar bizi aptal yerine koyuyorlar. Neyse, devam edelim bakalım. Orijinal ay görüntüleri üç saat sürüyor.
Okay.
Ortalama bir hesapla ses ve görüntüyü senkron hale getirmek için yüz seksen saat sürmesi gerekiyordu arkadaşlar.
Okay, that's all the cable we got. On the way out. I'll start work.
yüz seksen saat. Yani gene yakalandılar.
Gelelim ay inişinden sonraki duruma.
Uh, a little bit too much to the right.
Görüntüleri önümüzde otuz kare tekniğiyle yayınlandığını söyleyebiliriz.
Bring it back left about uh, four or five degrees.
Yani nasıl oluyor? otuz kare var. otuz kare tekniği var. Bu teknikle yayın yapılıyor. Görüntülere baktığımızda da o dünyanın işte çeşitli yerlerinde çekilen çeşitli böyle videolar vardır.
Okay, that looks good, Neil.
Onları izlemişsinizdir.
Okay, now, uh, this ought to be farther away or closer?
Herkes de çekiyor. Baktığınızda böyle görüntülerin devamlılığını sağlamak için o kareler birbirlerine konumlandırılıyor.
Oh, too much farther away. Let's uh, try it like that for a while.
E, günümüzün çekim tekniği budur.
I'll get a couple panoramas with it here.
Yani ne oluyor? Çekim yaptığınızda bir saniyede otuz kare geçiyor arkadaşlar.
Uh, Roger, you look okay as far as distance goes, Neil, and
Bir saniyede otuz kare. Bu ne demek? Yani bir saniyede çekilen otuz tane fotoğraf demektir bu. Şöyle anlatayım.
we'll line you up again when you're done the panorama.
Eskiden ne yapıyorduk biz? E, defterlerin böyle kenarlarını yazılar çiziyorduk, çöpten adamlar yapıyorduk.
Uh, you're going too fast on the panorama sweep. You're going to have to stop for...
Sonra defteri böyle kaldırıp ucundan böyle pırrırt diye aşağı doğru ilerlettiğimiz zaman güzel güzel böyle çöp adam gibi robotik böyle resimler çıkardı karşımıza.
I haven't stopped, I haven't set it down yet. That's the first picture in the panorama, right there.
Filmler oynardı. Bunun gibi bir şey. Neyse. Ee, tabii ki aydaki e, onların bize anlattıkları bir bölü altı yer çekimi ortamını yaratmak için bu görüntüden kareler çıkarılmış arkadaşlar.
Roger. Taken uh,
Çıkarılmış.
just a, a, about north, north
Nasıl oluyor da oluyor? otuz kare çektiysen bunun içinden on beşini çıkartırsın.
southeast.
İzleyeceğin adam da robot gibi hareket eder. Bu kadar basit. Yani olay şöyle cereyan ediyor.
You got a picture? We got a beautiful picture, Neil.
Ee, diskoteklerde hani böyle şey vardır. Karanlık bir ortamda pistte böyle e, dans edenler vardır. Sonra bütün ışıklar sönüp çakar devreye girer. Çakar dediğimiz ışık devreye girer. Böyle insanların üzerine e, pıtı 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 atar. Işığı atar böyle. O attığı ışık ne oluyor? Dans pistindekileri hiç hareket etmemiş olsalar bile, böyle minik minik hareket etmiş olsalar bile böyle robotik danslar yapan figürlere dönüştürüyor.
Okay, there's another good one.
İşte bize yapılan da bu. Yani adamlar stüdyoda çekiyorlar.
Okay, we got that one.
İçinden otuz kareden artık kaç tanesini çıkartıyorsa çıkartıyorlar. Ve orada kesik kesik görüntülerle, tabi bu arada e, o karelerin arasına da değişik e, versiyonlar yapabilirler.
Okay, now this one's right uh, down front, right west.
Değişik şeyler ekleyebilirler.
Uh, and I want to know if you can see an angular rock uh,
Yani e, ne istiyorlarsa onu yapabilirler. Tabi diyeceksiniz ki bu teknoloji bin dokuz yüz altmış dokuzda var mıydı? Evet arkadaşlar. Yani kameranın icadından beri kamera kaç kare çekiyorsa onu içinden çıkartıp üstüne ekleyebiliriz.
in the foreground. Roger, we have a large angular rock in the foreground and looks like a much smaller rock a couple of inches to the left of it, over.
Ha, o zamanın dijital cihazları yoktu ama film sektöründe kullanılan e, çeşitli materyallerle bunlar gerçekleştirilebiliyordu.
Right, and on beyond it about ten feet is a even larger rock.
Ve aynı zamanda e, NASA'nın da bu görüntüleri artık ellinci yılda yayınlamış olduğunu düşünecek olursak e, hiç de garipsemiyorum.
It's uh, rounded. That uh, rock
Yani e, bugünün tekniğiyle yapılmış bile olabilir. NASA'ya her türlü inanmıyorum yani.
is about uh, The closest one to you is about sticking out of the, the uh, one foot.
Neyse, onu anlattık, bunu anlattık. Ha, ne geldi? Şimdi de e, diğerleri var.
It's about a foot and a half long, six inches
Diğerleri var. Diğerleri ne oluyor? Mesela Mekik'ten Ay'a ilk iniş, bayrak dikme, hoplayıp zıplamalar, koşmalar, başkana selamlar.
standing on edge.
<laughs> Bunlardaki ayrıntıları artık anlatmaya bile gerek yok. Yani e, bunlar tüm dünyanın benimsediği, gördüğü hatalar. Hata demeyeyim, yalan. Yalanlar arkadaşlar, yalan bunlar.
Neil, I've got the uh, table out.
Yani işte yok bayrağı dikeceksin, bayrak dalgalanacak.
Got a bag deployed.
Bir de bayrağın üstüne bir tane sopa çekmişler ki dik dursun diye arkadaşlar. Dik durabilsin diye. Ha bu arada mekiğin altını, sağını, solunu, her tarafını folyoyla kaplamışlar. Ne yaptın sen ya? Folyo mu? <laughs> Çok komik arkadaşlar. Folyo diyorum, folyo, folyo. E buradan attın, uzaya çıktın, uzaydan aya indin. Bir iniyorsun ki folyolar yerinde duruyor. Kamera yerinde duruyor. Hiç oynamamış, bozulmamış.
In the hills,
Ucu pislenmemiş, folyolar tertemiz, ay tozu kalkıp üstüne bulaşmamış. Yani e, filan falan filan vesaire vesaire.
uh, the little hills just of the limb uh, is a, a pair of elongated craters, uh, about uh, maybe the pair together is forty feet long and twenty feet
Yani ben bunları hiç e, hesaba bile katmıyorum. E, tabii ki e, bu işlerde Stanley abinin, Stanley Kubrick'in yaptığı bir Hollywood çekimidir. Bunu da düzenleyip önümüze servis ediyorlar. Orada çekilmiş olduğunu söyledikleri fotoğrafları da zaten stüdyolarda çekmişlerdir.
across, and that's probably six feet deep. We'll probably get some more uh, work in there later.
Onlarla ilgili de bir sürü gölge oyunları var, e, yansımalar var, kasktan yansıyan görüntüler var. Yani ben aydayım diyebilmek için yansımış görüntüyü kaskın üstüne oturtmalar var. Yani e, bunlar hep oyun. Ben böyle olduğuna e, inanmıyorum ve sizlerin de inanacağını zannetmiyorum.
Roger, we see about his work. How's that for a final? Uh,
Karşıt görüşlüler varsa tabii e, bunu yorumlarda belirtebilirler ama bunu söylemek istiyorum sizlere.
uh, for a final orientation, he'd like to come left about uh, five degrees over.
Bunların yanı sıra daha bir sürü detay var tabii anlatılacak ama inanın hani e, bunu videolarla devam etsek herhalde bir yirmi bölüm çıkartırdım. Çünkü ben e, bunu yaklaşık üç saatlik videoyu on iki gün boyunca araştırdım arkadaşlar, analiz ettim.
Um, back to the right about half as much.
Bu on iki günlük süreçte <laughs> şimdi sizi duyar gibiyim, diyorsunuz ki e, ne kadar boşsun ya.
Okay.
on iki gün araştırılır mı? Araştırılır arkadaş, araştırılır. Neden diyeceksin? Çünkü bize yalan söylediler. Yalan, yalan. Bunların hepsini tek tek ortaya çıkarmak bizim görevimiz. Uyanış artık başladı.
Okay, that looks good there, Neil.
Eskisi gibi olmayacak hiçbir şey. Bundan sonra herkes ne yaptığını, ne ettiğini kimseden gizleyemeyecek, yapamayacak.
Okay.
Neyse, devam edelim. Ee, böyle hatalarla dolu, şununla dolu, bununla dolu bir videoyu yayınladılar. Tabii e, böyle şeyler işlerine geliyor arkadaşlar.
One hour, seven minutes, nine seconds.
Kapitalist düzenin işine gelir. Çünkü ne yapıyorlar? Uzayla ilgili bize sattılar. Ayla ilgili sattılar. Mars dediler, Mars'la ilgili sattılar. Kara delik diyorlar.
Okay, you can make a mark, Houston.
Şimdi kara delikle ilgili tişörtler görüyorum.
Roger, long
<laughs> Kara delik, o da komik. Neyse, devam edelim. Ee, bunları derlemiştim. Sizlere sunmayı e, düşündüm. Hiç video yapmak aklımda bile yoktu ama artık dedim ki e, bunu hep beraber görmeliyiz.
And incidentally, you could use the uh, shadow that the staff makes to
Hatta benim gördüklerimi siz de gördükten sonra siz de izleyip ufkunuz açılıp e, benim göremediklerimi görebilirsiniz.
assist you in getting it perpendicular. Buzz,
Gördüklerinizi de yorumlara yazın lütfen.
Buzz is a wrecking solar wind experiment now.
Herkes görsün. Bu videoyu izleyen herkes görsün. Bundan önce üç bölüm yaptık. üç bölümde görebildiklerimi size aktardım. Daha da ince detaylar var. Böyle hani e, çok da aman aman hani vay yok öyle miydi böyle miydi dediklerimi atladım.
Some of these uh, soil abrasions uh, pop ten,
Bariz olanları göstermeye çalıştım.
oh, maybe two or three inches.
Kısacası bizlere elli senedir yutturulan Ay'a iniş kocaman bir yalandan ibarettir arkadaşlar.
That's exactly what the uh, layer picture shows.
Yani e, böyle bir yalanı kabul edemeyiz.
The uh, pushed away a little bit, you can see the uh, pores
Bu videoyu da buralarda bitirelim isterseniz. Sonraki videolarımda başka gerçekleri de sizlere açıklayacağım.
through the upper surface of the soil and about five or six inches away, it uh, breaks loose and uh, cohesion, and it will retain a uh,
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca lütfen abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açıp beğendiğiniz videoları paylaşınız. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum.
will retain a uh, slope of probably seventy degrees uh, on the side of the
Video ile ilgili yorumları yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.
Preste atenção, preste atenção, preste atenção, preste atenção. Que os polícia vem aí, se não o barraco vai cair. Oitão daqui, P T dali, Cerrado é fogo no verdinho. Que os polícia vem aí, se não o barraco vai cair. Oitão daqui, P T dali, Cerrado é fogo no verdinho. O som do silêncio só existe pra quem quer. Por aqui ninguém é Zé. Um cabeça de gelo não aguentou, matou o outro. O sistema é bruto, alguém tá louco. O irmão morreu de novo. Fumaça tá subindo, a lombra tá surgindo. Malandro reunido, amigo ou inimigo. Sustenta as atitudes de um malandro, não se ilude. Assassinar a juventude de um moleque muito rude. Um chute na cara do crime. Acendo um cigarro, dou uns trago e vou colar com o time. A trairagem e a maldade estão se aliando.